Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
You my nine, my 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 nine. Bir diğer line olsa super line. Aleyküm selam.
Ben Emre, bugün sizlerle beraber anlatmak istediğim bir konu var. Ben abi bugün girdim abi YouTube'a baktım, çektiğim videolara baktım. Bugün normalde Minecraft videosu gelmesi lazım şu anda izlediğiniz zaman. Ama bir bakalım ne var abi. Ben kayıt videosunu çekememişim. Yani bu o kadar uğraştım, bu kadar şey yaptım ve kayıt butonuna bile basmamışım yani. Kayıtta olduğumu sanıyorum abi. Ve kayıtta değilmişim. Şu an bunu sinirini yaşıyorum şu anda. Çok sinirlendim şu anda. Yani ortalama şu an üç saat kayıp arkadaşlar. üç saatin kaybolduğu ne demek kaybolduğunu şimdi göreceksiniz. Bakın abi, size olayı şöyle anlatayım. Ben bu kadar değişik yapılar yaptım. Size şöyle göstereyim abi. Hemen şuradan bir çıkabilir miyim? Bak abi, şu kadar uğraştım. Şöyle bir şey yaptım. Bunu aslında yukarıdaki evin alt kısmı burası. Böyle değişik bir yol yaptım. Ama şöyle bir şey var ki arkadaşlar. O kadar uğraşıp emek verdim. Ama yok abi, video kaydı yok. Evin alt katı burası. Ee, bu bizim küçük çocuk. Siz videoda, ilk videoda gördünüz mü bilmiyorum ama benim abi keşke video kaydı gitmeseydi. Bak abi, ben bu kavga ettik abi ilk bölümde size. Ben size zaten hızlı kıs, kısa bir özetini geçeyim arkadaşlar. Biz kavga ettik. Şimdi dışarıda zombiler falan vardı. Bu çocuklar kavga etti. Bunun canı azdı, tamam mı? Ben de buna yemek verdim. Bu da acıktı. Dedi bana da ver abi. Buna da verdim. Sonra bu çıktı ortaya. Bu çıktı ya. Bu ne abi ya? Sinir bozucu. Ben de sürekli öldüm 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 dirildim öldüm dirildim öldüm. Ya siz buraları görmediniz değil mi arkadaşlar? Bak ben dedim buraya şey yapacağım. Hatta ikinci bölümde şuraya gideceğim denmişti ama gitmedim. Dedim ki arkadaşlar bu bölümdeki mazur görün, biz buraya şeyler yapalım, değişik inşaat edelim dedik. Böyle bir şeyler yaptım. Buradan aslında Elytra ile buradan uçma yeri yaptım. Yani mesela Elytra'mız olursa ölüyordum az kalsın. Burada iki kere öldüm videoda inşallah. Keşke kayıt olsaydı görseydiniz ya. Burada iki kere öldüm. Ve ayrıyetten bu evin üst katı, yani şuraya gözetleme kulesi yapacaktım. Hatta gidip göstereyim size. Bak şuradan böyle gözetleme kulesine çıkılıyor. Ama burayı daha bitirmedim. Çünkü bu <clears throat> aslında videonun son kısmıydı burası. üç saatin sonunda burasını yapıyordum ben. Dedim bunu da bir sonraki bölüme saklayalım dedim. Ama sonra bir baktım video kaydında değilmişim. Bu saatten sonra video çekerken video kaydında olduğumu kontrol ederim, haberiniz olsun. Abi şöyle şuradan bak, burayı ilk seferde de geçemiyordum zaten parkur yaparken. Heh abi şuradan, heh tamam bak merdivenler koydum buraya ben. Siz videoda en yüksek tepeden manzaradan görelim diye. Buraya bir gözetleme kulesi yapacağım. Neden yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle diyeyim. Ee, buraya ev yapacağım. Şunun üstüne heykel yaparım büyük ihtimal. Yani kendi skinim olursa ileride, şu anlık skin yok abi, böyleyiz. Olursa şuraya bir tane yapacağım. Sonra buradan böyle bir manzaralı ev yapacağım. Şöyle gelip şuradan geçen heykelin altından böyle tren istasyonu yaparım. Oradan gelip şöyle geçip şöyle geçeceğim, bir şey yaparım. Değişik şeyler yaparım. Buradan suya atlama da olabilir aslında ama şu anlık denemeyeceğim. Üstümde bir şey var mı? Yok. Üstümdeki itemları da zaten chest'e koydum. Zaten sürekli <laughs> öldüğüm için yapı yaparken düşüyorum, ölüyorum, düşüyorum, ölüyorum ve git eşyaları al falan. Çok sıkıntı yaratıyordu. O yüzden ben de eşyaları aşağıda sandığa koydum. Bir dakika oraya gidelim. Abi aklımda çok güzel fikir var. Çok güzel seri var. Ve yaptığım en güzel yapılar, bak o yapıyı yaptım, o yapıyı yaptım. Çok güzel video çıkmıştı orada. Ama kayıt butonuna basmadım. Yani neden basmadım? İnan hiçbir fikrim yok. Neden olmadı? Ben buradan eşyalarımı alayım abi. Bunları ben yukarı koyacağım. Çünkü burada yapısal olarak her şey... Allah dur şunu almayalım.
Tamam. Şunu da kıralım artık. Buraya gerek kalmadı. Buraya şey yapacağım. Burası depo gibi bir yer olacak. Depo, gereksiz depolar. O yüzden buraya ellemeyeceğim şimdilik. Şu madene gözüm takıldı ya. Ben bunu alsam mı? Hadi alalım onu. Gözüm çok pis takıldı ona. Kanka parkur style. Parkur neyse. Arkadaşlar parkur videosu çekeyim mi ben ya? Parkur videoları çok güzel olur aslında. Yapılabilir. Olsun mu? Olsun ya bence. Niye olmasın abi? Parkur videosundan neyimiz? Ben niye hep unutuyorum burayı? Buraya çok güzel şeyler var aklımda. Mesela buraya havuz yaparım. Buradan böyle. Ben niye söylüyorum ki bütün içerikleri? Yapayım da görün ya. Öyle spoiler vermeyeyim size. Yapınca daha zevkli olur. Tamam abi şunu at. yirmi tane bakır. Bak bu ham bakır ne işe yarıyor hala çözemedim ben onu. Ee, siz de videoda anlatmamışsınız. Yorumlara insan bir yazar ya. Ben burada kendi kendime mi konuşuyorum arkadaşlar? Ayıptır, günahtır yani. Ben burada bir şey diyorum, siz yorumlarda cevap vermiyorsunuz. Ayıptır. Toprağı atalım. Toprak gereksiz. Ee, barutu da atalım. Çubuk. Ben şu anlık odunlara ihtiyacım yok abi. Gereksiz benim şu anda. At şunları, at şunları. Şunlar kalsın. Crafting table kalsın, sandığı atalım. Ya da sandığı alayım. Şuraya koyayım. Şunun içine de odunları koyayım. Çünkü karışsın istemiyorum abi. Karışmasın. Başka kaldı mı kalmadı. Çünkü odunlar karışınca sıkıntı oluyor abi. Bak şunu niye koyamıyorum abi ya? Heh. Tamam abi, şu crafting table'ı şuraya koyalım. Elimin alt. Benim buradan yemek almam lazım. Yemek diyecekken yokmuş. Neyse apple yiyelim. Başka yiyecek şey var mı? Aa bu bölüm avlanmaya çıkalım lan. Bir dakika. Al çubuğu. Başka demir bir tane var ama demir niye bir tane var ya? Tamam abi. Yeter bu kadar. Şunu, şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şunu, şunu da şuraya koy. Her şeyin bir yedeği olsun ki avlanırken ölmeyelim arkadaşlar. E, üzerimde gereksiz bir eşya yok. Yani gereksiz dediğim. Ee, maden yok abi. Bir de şey yok. Ne, ona ne deniyordu? Yemek yok. Blok yok. Yani ölürsem de kaybedeceğim eşyalar taştan çubuktan yapılma eşyalar. Yani bu çok da umursayacağım bir şey değil. Şimdi gidip avlanalım abi. Bir yiyecek bulalım. Açlıktan ölüyorum zaten. Yani bayağı bir avlanmak istiyorum. Bu arada bu serinin amacı zaten buydu. Zor hayatta kalmak. Yani gidip de şey yapmak. Ya burada o kadar ağaçlar var ya. Ben ne yap? Neyse abi ben buradan bir gideyim. Benim hedefimde şey var arkadaşlar. Böyle yiyecek bulmak. O yiyecekleri kesmek. Yani böyle bildiğiniz şey yapmayı düşünüyorum ya. Böyle Viking zamanındaki gibi böyle. Tarla çiftlik yok abi. Yemek için gidip avlanacaksın. Aa aslında Viking serisi olabilir abi serinin ismi. Aa ölüyordum tavuk bey. Bir tavuk için nelere katlandık. Şimdi ben buradan çıkmak için oho mağaraya girmek istemiyorum. Şimdi oraya girersem hiç çıkamam. Ama bak buradan çık. Ben buradan bir çıkayım abi. Göstereceğim. Allah dur ne oluyor? Abi şu bunların yerine normal balık koysanıza suya ya. Balık yok mu abi? Mürekkep balığı çok gereksiz bak. Harbi diyorum çok gereksiz. Oyundaki en gereksiz şey mürekkep balığı bak. Yiyecek de yok zaten. Ben geldiğim yeri unutmam değil mi? Unutmam ya. Hafızam o kadar zayıf değil benim. Şu karşıda şeker kamışı vardı. Ben etrafa bir bakıyorum yiyecek var mı? Abi koyun da yok yani şaka gibi. Neyse yüzerek karşıya geçelim. Aa balık. Aa biz balık yiyebiliriz. Bir dakika. Vuramadım. Vuramadım. Niye vuramıyorum? Tek mi yedi? Nerede lan? Aa tek yedi. Aa şurada yedi. Tamam. Biz balık avlayabiliriz ya arkadaşlar. Dur. Eti nerede? Abi böyle çok saçma oluyor ama. Öldürüyorum ha, eti gelmiş hemen. Tamam. Gel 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 çak. Gel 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 çak. Tamam. üç oldu. dört oldu. Tamam. Şimdi dört tane balık etimiz var. Bunlar bizi hayatta tutmaz. Yani benim bir on beş yirmi tane yapmam lazım ki hayatta kalabilir. Şuradan bir tane çakacağım. Hadi. Aa yanımda da varmış zaten. Uzaktan bakınca haritada balıklar gözükmüyor. Ama niye gözükmüyor? Balıkların haritada gözükmesini isterdim. Boğuluyorum. Oha, canım zaten az. Boğulmak istemiyorum abi. Vuramıyorum, vuramıyorum.
Sana da çak. Sana, sana da merhaba. Çak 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 iyi. sekiz tane oldu ya. Yeter mi? Yetmez. Biraz daha toplayalım. Millet balık tutar, biz eski Viking zamanı gibi suya girip elimizle kesiyoruz abi ya. Çok iyi değil mi? Tamam. Çok iyi. on üç oldu. on beş tane yeter demiştik ama ben avlayabildiğim kadar avlayacağım burada. Siz isterseniz burayı... Aa kılıç. Siz isterseniz sıkılmayın. Ben burayı bir hızlandırayım ya da burayı bir keseyim. Lan editör kes lan burayı.
Selam aleyküm baba yerinde.
Boğuluyoruz lan. on dokuz tane oldu. Biraz daha toplamam lazım. Aç gözlülüğün gözü kör olsun. Gel buraya. Çak. Sen de gel. Balık arkadaş. Balıklar niye çekiyor abi? Kılıç kaç vuruyor? beş vuruyor. Balığın canı beşten az olması lazım ki ölsün. Gel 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 gel. Çak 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 çak. Sen de gel gel gel. Hadi gel hadi öleceğim. Hadi bakayım. Suyun üstünde balık kaldı mı ya? Böyle avcılık yapmayacaksak yani boşuna oynuyoruz abi değil mi? Serinin amacı bu zaten. Neyse gidelim. Aa domuz. Ama domuz eti haram. Domuz eti yemeyin. Gidelim abi. Koş koş. Ben bir sonraki bölümlerde zaten buraya gelirim. Abi şu kömürleri alayım ya. Gerekiyor bana. Çünkü ben bu balıkları nasıl pişireceğim? Değil mi? Mantıklı. Kömürler bize lazım abi. Bunlar bizim işimize yarıyor mu cidden ya? Kömür abi ben başka bir şey zaten görmedim kömürü. Yani kırıyorum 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 abi. Yani çabuk bitiyor ya, ben anlamadım bu. Ne pişiriyorum ben kömürle? Et pişiriyorsam et nerede abi? Et pişirmiyorsam kömür nerede abi? O kadar kırdım ben. Abi bayağı da çıktı yalnız ha. Bu kadar beklemiyordum oğlum. Oğlum iki üç dört tane kırıp gidecektim ben. Bu ne lan? bin tane çıktı buradan. Kır kır bitmiyor. Kır kır bitmiyor. Bu dertler hiç gitmiyor. Haydi telif yiyeceğiz şimdi ya. Bu arada arkadaşlar haberiniz var mı bilmiyorum ama ben cumartesi pazar canlı yayındayım. Saat on birden başlar bire kadar gider. Ve bu Twitch'te abi. Twitch linkini de açıklama kısmına koyuyorum abi. Gelmeyi unutmayın. Kömürler niye bitmiyor abi? Benim torçum yok değil mi? Ben de diyorum oyun niye bu kadar karanlık? Elimde bir torç olsa bu kadar karanlık olmayacaktı arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu arada benim buradan çıkmam lazım artık, eve gidelim çünkü açlıktan öleceğim. Çok saçma bir şekilde öleceğim. Bak buradan eve giden bir yol yapmam lazım benim artık. Yani çünkü eve giderken parkur yapmaktan sıkılmadım. Siz de sıkılmadıysanız videoyu beğenip like atıp abone olarak bunu belirtebilirsiniz. Ben şu anda eve gideceğim en hızlı bir şekilde. Şuradan çıkabilirsem artık. Yeter vallahi sıkıldım. Bu nasıl bir parkurdur arkadaş? Her sezon parkur yaparak gidiyoruz ya. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar bu arada şöyle diyeyim size. Bu yapıyı gördünüz değil mi? Görmediniz. Şöyle diyeyim, ben burada video kayıt almayı unutmuşum. Tamam. Ben bunu bir daha anlattım, sıkıldınız büyük. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben bunu yaptım ama videoda değildim. Şimdi bu video bittikten sonra yapı yani yapacağım yapıları video dışında mı yapayım yoksa video içinde mi yapayım? Yani ister misiniz öyle? Mesela ben uğraşıyorum ya şimdi. Sizle beraber mi çekeyim yoksa ben bunu video dışında halledip video içinde keyfini mi çıkaralım? Yani ne yapalım? Siz bunu yorumlara yazın. Ona göre bir karar verelim. Ona göre de yapalım. Eskiden i butonuna şey yapabiliyorduk. Etiket yapabiliyorduk mesela. Biz oradan yapıyorduk. Siz oradan oy veriyordunuz. Yap ya da yapma gibi. Ama YouTube baktım yani araştırdım yok gibi ya. Onu artık bulamıyorum eskisi gibi. YouTube neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Yani çok saçma. Eskiden ne güzel bakıyorduk. Oradan karar veriyorduk. Köpek dur ya. Ben bunu yiyebilir miyim? Size bakmayayım. Sizin canınız çekiyor. Abi şuradan bir tane torç yapacağım yani. Şu kömürü de alayım yani, gereksiz durmasın. Aa şundan yapayım ya. Sen git kanka.
Yani envanterimde bir torch olsun istiyorum. Çünkü torch olmayınca gözüm kör oluyor. Aynen abi, torch alalım. Elimize dursun, en azından ışık saçarız. Yani koşarak ışıkla gideriz. Şunları atalım. Bir yapı yapayım abi. Böyle güzel bir yer yapayım. Güzel bir yer inşa edeyim arkadaşlar. Ve siz beğenirseniz, yani derseniz abi çok güzel oldu, videoda böyle yapıları yap. Ya da abi yok kötü oldu, video boşuna uzuyor. Sen istersen bunu video dışında yap. Video dışında çok güzel eğleniriz falan dersen. Bu arada abi bu yaptığım, inşa ettiğim şeyleri abi çok güzel bir fikir geldi şu anda aklıma. Çok güzel bir fikir geldi. Söylerken aklıma geldi. Ben canlı yayınlarda Valorant oynuyorum abi, tamam mı? Valorant oyna, yani Valorant dışında artık yapacağımız bir etkinlik daha oldu arkadaşlar. Yani şu anda yani bunu izliyorsanız, yani demek istediğim şey şu arkadaşlar. Abi Twitch'te mesela biz burada yapılar yapıyoruz ya, bu gereksiz yapacağımız bu yapıları Twitch'te yapalım abi. Gelin abi Twitch'e gelin abi. Canlı yayında saat on birden bire kadar olacak. Cumartesi pazar yayındayız. Bu gereksiz, mesela gereksiz zaman kaybolan bu yaptığımız yapılar var ya. Mesela çok gereksiz gözüküyor değil mi göze şu an? Video, yani insan bunun videosunu neden çeker yaptığı bir şeyin, değil mi? Yani yaptığım şu yapının da mesela unutma abi. Mesela bu uğraştığım şu yer var ya, şu şunun altı var, tepe var. Sonra şu zıpladığımız bir yer var şu aşağı kısımda. Mesela ben abi onları niye yaptım? Bir sorabiliriz kendimize. Çok gereksiz bir şey oldu. Mesela ben buraya video kaydını aldım. Oradan buraya kadar kazdım. Buraya kadar geldim. Şurayı yaptım. Sonra şunun üstünü yaptım. Sonra bunun altını yaptım. Ortalama hepsine bir saat ayırdım. üç saatim buraya gitti abi. Ve şöyle söyleyebilirim, yani üç saatlik bir video çekmek, yani hiçbir şey yapma, yani konuş, yani çok bir şey konuşmadım zaten. Genel yani çoğu yapı oldu. Yapı yapmakla geçti. Ve bu çok zaman kaybı oldu benim için. Yani üç saatim boşa gitti diyebilirim yani şunları yapana kadar. İsterseniz bunları konuşmayalım abi. Mesela bu yapıları yapmayalım abi. İsterseniz bu yapıları videolarda yapmayalım. İsterseniz canlı yayında yapalım. Buraya da kapı yapacaktım normalde de kırık kaldı orası. Aynen yapacağız. Şu kömürleri de sırf görüntü bozulmasın diye kırmadım. O, onları da kıracağım bu arada ya. Oraya bir demir mi, demir blok mu bir şeylerden inşa edeceğim. Aklımda bir fikir vardı benim ya. Videoda söylemiştim, unuttum şu anda ama videoda değildim işte o zamanlar. Neyse abi. Abi şimdi aşağıya bir inşaat yapacağız abi. Arkadaşlar aklımda bir fikir var. Ne fikir diyeceksiniz. Size şöyle söyleyeyim. Oraya güzel bir chest odası yapmayı düşünüyorum. Yani depo. Bildiğiniz depo. Depo ne işimize yarayacak diye soruyorsanız aklımda böyle bir değişik bir içerik var. Onları yapmayı düşünüyorum ama hep de aklımda var olduğu için ya. Bu arada bu evin altında bayağı zombi çıkıyordu ha. Keşke videoyu izletebilseydim size ya. Şu an içim acıyor. Şöyle değişik bir chest odası. Şununla da. Ben elimdeki crafting table var değil mi? Koy abi. Tamam şuradan. Tamam. Bir, iki tamam. Tamam baba. Kır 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 kır. Tamam. Şimdi abi buraya şunu koyduk. Açılıyor mu? Açılıyor. Tamam. Abi ben bunu burayı niye böyle yaptım söyleyecek. Abi şunlar niye? Tamam. Şöyle değişik güzel bir şey oldu. Şimdi abi koyamıyorum. Niye koyamıyorum? Ha. Otomatik zıplama var mı bende? Yokmuş, tamam. Yani otomatik zıplama var sandım da. Diyecek niye otomatik zıplama açık bende? Tamam. Yapısal olarak böyle bir şey oldu. Ben şimdi bunların hepsini uy- buraya uygulayacağım. Böyle dolap gibi oldu böyle. Çok güzel gözüküyor. Mesela abi şu altı gereksizler, şu üstte de gereklileri koyacağım. Yani ya da altı gereklileri koyayım, üstte gereksizleri koyayım. Değişik bir şey oldu. Item çerçevelerini de şu yanlara koyarım. Abi çok iyi oldu ya. Tamam abi ben bunları şuraya da uygulayayım. bir, iki, üç, dört. Sonra şunları koy. Çünkü üstte bir daha çıkmak istemiyorum. Böyle Değişik olmasın. Tamam. Tamam, bir sandık daha yapayım ben. Bir sandık stick, bir dakika. Heh, tamam. Çok güzel oldu abi. Şimdi bir, bir, iki, üç. Sonra şunları koy. Tamam. Bunu alabilir miyim canım benim? Tamam abi. Çok iyi oldu abi. Bence yapısal olarak güzel oldu. Arkadaşlar sizce de güzel olmadı mı burası? Yani böyle değişik durdu, güzel durdu. Buraları mesela madenle ilgili olur. Burası da değişik yiyecekler olur. Burası da bloklar olur. Odun, kömür. Değişik bir şeyler yapacağım. Şunları kıralım. Yani buraya torç koymanın bir anlamı yok. Yani görünüş olarak şurada var. Yani yetiyor. Şurada şurada var. Yani bence muazzam oldu. Bu üst kısma da bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Belki buraya da bir yatak falan koyarım. Bir şeyler yaparım. Belki de şuradan kırar içeriye giden bir oda yaparım. Değişik bir şeyler var aklımda ama e, bunları da bir sonraki bölümde göreceğiz arkadaşlar. Yani kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.